Arkadaşlar, Toyzshop tamirhaneden e, aldığımız üç tane oyuncak var. E, bu oyuncakları kutularını şimdi sizle beraber açacağız. Zaten alırken de biraz dışındaki resimlerden parçalarının adedini, e, kırıklığını vesaire az çok kontrol ettik. E, herhangi bir sıkıntısı olmadığını düşündüğümüz veya çok az sıkıntısı olduğunu düşündüğümüz e, ürünleri almaya çalıştık. Şimdi fiyatlarını göstereceğim size. Bu çamaşır makinesi çalışmıyor. Gördüğümüz kadarıyla dokunduk. E, fiyatı da normalde yüz seksen dokuz lira. Biz kırk dokuz liraya aldık. Bu mutfak seti normalde fiyatı yüz seksen dört yetmiş dokuz liraya aldık. E, alırken şuradaki düğmelerini kontrol ettik. İkisi de çalışıyor. E, parçalarının eksikliğine baktık. Bir tek şu parçası eksikti. E, bu parçasını da geri oradaki mevcut olan başka birinden alıp buraya taktık. İçeride başka bir eksiği var mı yok mu beraber kontrol edeceğiz. Gördüğümüz kadarıyla yok. Sadece kutusu hasarlı olduğu için e, indirime girdiğini düşünüyorum. E, bir de bu set var. Bu set kapalıydı. Bu biraz bahtımıza dedik. Normalde fiyatı iki yüz elli lira, altmış dokuz liraya e, düşmüş. Hatta ilk bu setten açmaya başlayalım. Resminden de kontrol edeceğiz şimdi çıkan parçalarının eksikliğini. Zaten beraber kurarız da. Resmini şuraya koyalım. Yan iki tane kırmızı rafı var. Şu sanırım üstü. Şimdi yanlarını takalım. Şu beyaz içinin rafı olabilir. Evet, Sare Hanım da geldi oyuncaklarına bakmaya. <laughs> Evet, senin kızım bunlar.
Ben de.
Senin bunlar, yapıyorsun. Burada bir kırıklık yok gibi.
Takarken şurada bir tırnak var. O tırnağa basıp oturtuyoruz. Üst tarafı da zaten gözle anlaşılıyor hemen. Şu deliklere takıyoruz. Şu an kaba taslak oluşturduk gibi. Resmine bakarak şu içinin resmi, resim içe konacak. İçine resmini koyduk. Şu fırının kapağı. Fırının şu tırnağı kırık arkadaşlar. Şunun karşılığı olan tırnak kırık. Ben ona bir uydurma yapmaya çalışacağım. Hatta çalışırken de bunda diğerlerinde de arıza çıkarsa hepsini birlikte kontrol edip yaptığımız videoyu da atarız. Yapmaya çalıştığımız, yaptığımız videoyu atarız. Şu an için sadece bu tırnağı kırık. Öyle görünüyor. Şu tırnağı yapmaya çalışacağım. Bunlar da rafları. Şu üç tırnak buraya yerleştiriyorlar, yerleştiriliyor. Tabii biz ne kadar yerleştirirsek. Fırının kapağını bir kenara alayım. Ben sonra onu halletmeye çalışacağım. Şimdi neyi kaldı? Şunlar takılacak. Bunlar sanırım doğru. Evet. Bu da kafası. Barbekünün şapkası. Oyuncaklarını kontrol edelim. Bu zaten kapalı. Şu an için resimdeki hiçbir eksiğimiz kalmadı arkadaşlar. Oyuncakları da burada. Patatesimiz burada. Tencere kapağı. Bardağımız.
Balık pişiriyoruz. Mısır, yumurta. Bu tuzumuz. Tuzumuzu buraya koyalım. Sosis, yumurta. Evet, meyve sebze, musluk. Musluğumuz da burada. Musluğumuz da eksik değil. Çok güzel arkadaşlar. Şu an için sadece fırının tırnağı kırık. Fırınımız tamam. Fırının tırnağını yaptığımızda yine videosunu atacağım. Bunlar da yapışkanları. Üzerindeki resimlerin hepsinin yapışkanları da bu paketin içerisindedir. Onları daha sonra yapıştırırız. Şimdi yüz seksen dört lirayken seksen liraya aldığımız ocaklı fırın setimiz. Zaten yırtık pırtık. Bunların iadesi yok arkadaşlar. Aldıktan sonra iadesini yapamadığınız için kartonun herhangi bir önemi kalmıyor. Deli bağlar gibi bantlamışlar. Kutu yırtık olduğundan. Fırınımız tamam herhalde arkadaşlar. Fırının setinde hiçbir eksik yok arkadaşlar.
Oyuncağı da çalışıyor. Çalışması çok güzel oldu. Kuralım hatta. Zaten takacağınız yerler malum. Ayan beyan ortada. Ocağımıza da çocuğunuz yemeği verecek. Ateşin altını yakıverecek. Kaynama sesleri de geliyor. <laughs> İster balık, ister yemek, ister de tavuk. Bu neymiş? Bu da, bu da ekstra bir şey. Fırın mı desem? Yok, fırın da değil. Bu heh, şey, kesme tahtası ya. Kapağı da doğru düzgün çalışıyor. Fırınımız da tamam. Fırınımızı da koyabiliriz. Sıra geldi sonuncu oyuncağımıza. Bunu da tahmin ediyorum ki büyük ihtimal pili falan bitmiştir. Ee, gerçi pil değişimine bakmışlardır. Elbet pilini kontrol etmişlerdir. Küçük bir elektrik arızası vardır. Bir kesiği falan vardır. Bir kablosu çıkmıştır yerinden. Ee, eğer çalışmazsa çalışmasıyla ilgili yaptığım çalışmayı da, içini açma videosunu da çekip atacağım. Ee, bu arada benzer videoları, faydalı videoları çekmemi istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.
Kapağı sağlam çalışıyor. Kapağını basınca da açılması lazım. Ya pardon. Çekince açılması lazım. <laughs> Çekince açılıyor gayet güzel. Tuşları çalışmıyor. Çalışmadığıyla alakalı yeni video çekip atacağız arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olan arkadaşlarıma, e, olmayanlara da yine de şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizi de e, bu benzer alışveriş yapmaya e, tavsiye ediyorum, benzer alışveriş yapmanızı. Çünkü şu an e, totalde düşünürsek iki yüz elli liralık ürünü seksen liraya aldık. yüz yetmiş lira oradan. yüz yetmiş lira oradan kar ettik. Bakıyorum. yüz kırk lira buradan. yüz kırk oradan. yüz beş buradan. iki yüz kırk beş kar ettik. Bir de diğer üründen ne kadar kar ettik? yüz seksen de buradan. Ne etti? iki yüz beş, üç yüz seksen beş lira kar etmiş olduk arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.